Bak hele bugün günlerden fasulye ayıtlıyor. Dün pazardan aldığımız fasulyeyi bugün ayıtlıyor. Bak fasulyeye bak.
Ha. Ah niye döktün? Hadi bakayım. Bu fasulye bizim koyun yeşil fasulyesinden değil.
Bu fasulye büyük bir fasulye.
Bu fasulye beyaz fasulye.
Yani no, aynen normal bir fasulye değil.
Ha.
Bunu ne örüyor hani mesela şimdi aldık.
Bunu bunu ayıtlı yok deyince kabuğunu ayıtlayacak, içini çıkartacak. Ha. Şuna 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 şuna.
Şu şekil.
Ama bu sefer çok güzel. O sefer aldım da tüm bu görsen sararmış, solmuş, pazarda kalanlar getirmiş, satmışlar.
Ha, eğer bu iyi olmasaydı sen almazdın, ben anlıyorum.
Bu çok güzel bak. Almazdım. İçi pürsümüş olmaz.
Bak.
Bak tombul tombul ha. Pişince bu aynı lokum gibi oluyor.
Loğum loğum loğum.
Ha, doyamıyor tadını.
Kız anne ben bunu ilk barbunya gibi bir şey falan sandım. Hani böyle böyle iri iri olur ya.
He yok yok. O barbunya ayrı, bu sade beyaz fasulye.
Peki bu e, şeyin hmm, fasulyenin adı var mı bunun?
Adı neyse.
Mesela cinsi falan var mı bunun?
Beyaz fasulye diyorlar buna. Dolaba koyacağım. Ne zaman canım isterse o zaman pişireceğim mesela. Birini Ramazan'da pişiriyorum. Birini de böyle lazım olduğunda pişiriyorum işte. Ya, canımız isteyince. Ha, ama çok güzel oluyor.
Hmm.
Kabuğu ne hiç çıkmıyor. İçi lokum gibi oluyor. Ağzında dağılıyor. Ben bunu İstanbul'da gördüm. Adı neyse.
Normalde Yozgat'ta ne diyor mu?
Bir yok yok. İstanbul'da ben bizim gelin de yedim. Ama ne güzelmiş bu dedik. O da adı neyse ablası yapıyormuş, dolaba koyuyormuş. Ama baktım ki aynısı pazarlarda var burada.
Ee,
Ama neymiş dur Allah da koyak dedim. Ama pahalı pahalı.
sen bunu fark sen bunu fark ederdin ya, nasıl fark edemedin anne?
Pahalı işte ben de yeni geldiydim İstanbul'a. Ben bir pazarlarda varmış malum.
Hmm.
Pazarda her, bu İstanbul'un pazarında her şey satılıyor.
Öyle.
Yok yok hacı annemin dedi ne ararsan var.
Yani bizim oradaki pazarlarla, yani Memleket Yozgat'taki pazarlarla buradaki pazarlar biraz farklı.
Bizim he, burada bir, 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 bir çeşit insan var ya.
Ne? Çok karışık bir pazar strateji var.
Adamların Trabzonlusu ayrı yiyor, Sivaslısı ayrı yiyor, kimi kara lahana yiyor, kimi düz lahana alıyor. Mesela herkese göre var. Herkes her şeyini buluyor vallahi. Biz, bizim kendi yiyeceklerimizi alıyor. Herkes kendi yiyeceğini alıyor.
Görmüyor halk koydun yapılan halkaya kadar var ki, tandır halkasına kadar.
He, tandır halkası var.
Ne? Pazarda ben ekmek satıldı yine görüyorum yani.
Ayakta ayakta vuruluyor ya, töğün ötüğün gittik de çektin ya.
Tamam işte.
O da onun küçüğü işte.
E küçüğü.
He, ha şurada tandır ekmeği diyorlar şu köşede görsen üç tane tandır koymuşlar. Oğlanlar vuruyor ki bir görsen yana yana. İki tane gitsem de vursam, on tane şey itsem de atsam da. Ama çok ateşte vuruyorlar harlı bir şey.
Normalde normalde ama var ya diğer fasulyelere göre fiyatı pahalı ha bunun.
Nasıl pahalı hem daha şunca az iki yüz elli lira para verdik görmüyor. Bar bar bağırışıyorlar, çır çır çığırışıyorlar. Pazarcılar, buranın pazarcıların gözü çok açık. Öyle bir milyon, iki milyon eksik kalsın. Oh, vir vir vir.
iki milyonu daha ver.
Neyse anne pazarcılar pazarcılar da ama sen gir acıyorsun böyle söylüyorsun da.
Ne fazla veriyorlar ne de azıcık alıyorlar. Ama gitmiyor hocam. Önce çok şey diyorum da şimdi şey seslenmiyorum.
Ne?
Aman aman istediklerini, istediklerini veriyorum.
Ne istiyorlarsa veriyor.
Onlardan bir şey diyeyim. Tüm hepsi de para paracı olmuşlar.
Ne?
Sata sata alışmışlar. Hiç. Bar bar bağırışıyorlar müşteriye adı neyse. Al git gidiyor dolu arkada sıraya, sıraya giriyorlar lan.
Hmm.
Ya.
Bak hele anne.
Daha yeşil fasulye ne tüm çok çok.
Şimdi anne şimdi ben ev ben şimdi bu iş yapıyorum değil mi?
Bütün kornişon ne de var orada. Hı. He.
Şurada benim eşim de olsa.
He. Mesela o eşin de olsa
Şimdi benim eşim sabah bu saatte kalkıp uyanacak, bu işi yapacak mı bizden önce? Yoksa ben, sen kalktın ben kalktım böyle yatacak mı?
bak hele eşin çalışırsa şimdi işte olur o işe gider. Çalışmazsa yatar.
E sence çalışandan mı evlenecek yani?
Suratını asar alba ya oğlan ana işe başlamıştırlar. Ben de yatırmıyordur. Yo diyecek gelin olursa ama bismillah ben de kalkayım durun size yardım edeyimdir. Bize şurada yardım eder. Orayı burayı toplar.
Bize nasıl denk gerek değil?
Ben de adı neyse.
He.
Ondan sonra kalkar çayımızı yapar. Biz şimdicik sonra bunu kaldıracak şey yapacak. Adı ne onun?
Zeytin.
Zeytinimizi ezecek. He, bize eşli gidecek. Aldığımız gelin eşli gidecek.
Tabii çalışmıyorsa, bir iş gücü yoksa.
Ha. He. E, çalışmıyorsa.
Ama çalışıyor. He. Çalışıyorsa bir şey diyemek.
He, çalış, çalış, çalışıyorsa biz yapacak.
Kalkar gider.
Çalışmıyorsa o, o da yapacak, biz de yapacak. O öğrenecek, hem belleyecek. Kaynanam da yapardı diyecek. Annem şunu yapardı diyecek. Kaynana demeyecek, anne diyecek. Heh, heh.
Ne? Senin annen demeyecek.
Anne. Senin anne.
Annem diyecek.
He, anne, anne diyecek. Annem de değil, anne. Senin annen, benim annem. Bir de o çıktı. Şey, Recep'in annesi.
Ya böyle demez, dememesi lazım.
He, Recep'in annesi.
Geçen ortamda oturuyor koydu boğazında.
He.
Arkadaşım diyor ki annen şöyle dedi.
He, bak.
Kaynanasına annen böyle dedi.
Anne. Zaten senin annen ortada yok.
Ee, kim annesi olacak?
He, şeyin annesi, Recep'in annesi.
Hayır sen Recep'in annesi değil.
He.
Benim arkadaşım, evli arkadaşım var ya.
He he.
O avradı diyor ona.
Öyle mi diyor annen?
He. Annen.
Annem desen mi?
Yok.
Hiç.
Ama var ya şöyle bir durum da var. Diyelim ki e, eşimiz çalışmıyor.
Ama ne oluyor bize anne deyince. He.
Abi işte çalışmıyorsa şimdi kalk da hadi fasulye ayıtlayak mı diyeceğim.
Usul konuşacak, evin içinde usul konuşacak.
Ben nasıl... Ne?
Ses yapma diyecek, çocuk uyuyor diyecek. Ondan sonra uyatma, gelin uyatma diyecek. Kapıları örtecek, usulca içeride iş görecek.
Ya bu anne geline
Ya balkonda oturacak o kalkanacak. Git ya gelinle oturmak işte.
işte ne?
Aman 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 evinde otursun. Yatsın, kalksın, ne diyeceksin? Sen gel benden iş göreceksin, sen gör. Aman ne uğrayacaksın Recep kulen oluyor. Hah. Yok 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 en iyisi evinde yatsın, kalksın, karnını doyursun.
Doğru.
Aha gelsin burada doyursun.
Hı.
Heh.
Niye güzel?
Oracığın lafına, sözüne.
Bize gidek biz de yiyek ya.
Heh. Aman aman.
Niye burada doyuruyor ya? Biz de benim avrat yemek hazırlansın ya.
Ama kurban olayım ki.
Allah Allah. Bu zamana kadar sen hazırlanmışsın. Allah razı olsun.
Ama ben kendime yine hazırlarım.
Vallahi hadi.
Vallahi ne olacağım. Siz gibi bana bulaşmayın da. Kendim hazırlarım, kendim yerim ne olacağım.
Peki anne sen diyorsun ki ben e dün de diyorsun ki ben beş yıl boyunca diyorsun yaşar.
İki yumurta değil mi kırar? İki yumurta değil mi kırar yerim Şaban'ı.
beş yıl boyunca bir arabada arkaya otursun hele öne oturur diyorum. E geri beraber yaşamayak diyorum.
Oturmaz oğlum, oturmaz, oturmaz.
Ben de anlamıyorum ki seni ya. Oturan birini bulursak diyorum.
Oturmaz. O geçti, geçti, oldu gitti. Oturmaz. Ne olacak? Benim her birinin arabası var. Ben, ben baş başa gidemiyorum. Bir yere gidekene, Kayseri'ye, İseri'ye gidekene de neyse arkaya otururum. Gayrı benim yerim arka.
Öyle mi diyor?
Hı? Yaşlıların yeri olmaz. Ne yapacağım?
Arkaya belki o otur. Anne çoluk çocuk oldun. Çoluğa çocuğuna bakar.
Ne güzelmiş bir hiza fasulyeymiş lan. Keşke beş yüz liralık alsaydık.
<laughs> Vallahi mı?
Ee,
E al diyorsan almıyor.
para yoktu lan cebimde.
Var diye ben, ben verdim ya bunun parasını.
Ben de iki yüz lirayı ben verdim, elliyi sen verdin. Sen de hemen her şeyi. Ben de param Şaban Ağa yine vermedi bize para bak. Heh, parasını cebine koyuyor.
Vallahi anneme bir para.
Bak giden, giden hafta da ben kendi harçlığımı harcadım pazarda. He.
Şaban'a hesap vallahi parayı kovala diyor.
Kendime bir etek alayım şu İstanbul'dan. Ne etek alıyorum ne kotek geliyorum.
Anne sen paralar ben veriyorum, sen genelde acını biriktiriyorsun, acını harcıyorsun.
Ben hiç yok hiç biriktirmiyorum ki. Neyini biriktireceğim ama kime ne biriktireceğim?
Vallahi billahi.
Herkes evleneceği parayı biriktirsin.
Ben yani o ben ben oluyorum.
He.
Ben nasıl biriktireyim? Ben de vallahi üst baş alıyorum.
Evvelde, evvelden elime geçen, evvel elime geçen altın yapıyordum.
Nasıl biriktireceğiz?
Şimdi sen yapmıyorsun, ben de yapmıyorum. Ne olacağım, elime param geçiyor.
Anne ben altın yapıp getirsem sen ben altın yapıp getirsem sen koy köşeye.
Altınlar, altınlar da pahalandı gayrı. Aman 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 yaptırmıyor ki, neye koyacağım? Köşede dur da şuraya koy.
Gideyim de anneme bir
İki. Güne, güne, güne girdik, güne girdim adı ne?
<laughs> altın yaptırayım diyemiyorum. Ne? Güne gün bitti le.
Onun, onun parasını da. Aman bitti, ne iki gram altındı, dört tane saat altın etti. yirmi milyon. O da dört tane saat altını ona buna taktım.
Zaten iki üç tanesini benim arkadaşıma taktık herhalde.
Kim var ki arkadaş? Bu sene kimin düğünü oldu lan?
Oh be. Anne bunu kurutup da mı yiyorlar?
Beş tane mi oluyor?
Nasıl oluyor?
Kurutup yemiyorlar lan. Ha şimdi ben şunu bak dolap, dolap poşetine koyacağım.
Tamam.
Dolaba atacağım iki pişirimlik.
Buzluğa mı dolaba mı?
Aşağı, yok la yok, buzluğa olur mu? Buzluğa atacağım. Aşağıda ne olsun kuflenir. Yaş bir şey aşağıya konmaz.
Hmm.
Dondurucuya atacağım iki pişirim. Ben bu sene hiçbir şey koymadım. Ne yeşil fasulye koydum, ne melemen koydum, ne biber koydum.
Dondurucuya.
Hiçbir şey koymadım. Patlıcanlarımızı kuruttuk, biberlerimizi kuruttuk.
Ha, bugün cuma hazırlık. Hayırlı cumalar. Ama bu cuma ezanda biri vefat etmiş herhalde.
He.
Ondan sonra domatesimizi kuruttuk.
Hı.
Onları yedik arada.
Millet diyor ki siz diyor melemenlik de yaptınız mı? Biz melemenlik yapmıyoruz.
Hiç yapma. Yok yok ama yapmadık.
Anne melemenlik yapmıyor ya.
Bir ara yapıyorduk. Şişelere de koyuyorduk. Öyle sade de sos da yapıyorduk. Her şeyden usandık. Şişelerde duran, duran tavaya dökünce kokuyor, yemiyor.
Ne ya kokuyor ya.
Ondan sonra he.
Biz pek sevemiyoruz onu ya.
Ha, bu zaman ağaca yedik melemeni. Ha yine şimdi Şaban'a mantar kavuracağım. Ne uğrayacağım? Pazarlarda yiyecek dolu.
Vallahi dolu.
Dolaplarda ne dolu? Hiçbir şeyimiz yok.
Vallahi bak.
İki kurbanın kıymasıyla kemiği var.
O,
Onda iki etlaş pişiriyorum.
o öncedenmiş.
Bezdirme yaparım. He.
Öncedenmiş vallahi stoklayın.
Millet yine dolduruyorluk diye.
He görmüyor.
Yeşil fasulye, melemen, patlıcan kızartması.
Halamgili görmüyor nasıl doldurdu. <laughs>
Patlıcanlar dolu daha görmüyor. Ee, dur halala.
Kız kurutması da bir sürü, şit de bir sürü.
E, kurutması da var.
E anne koy da diyorum ki.
Sen yaşını da yemiyorsun, kurusunu da yemiyorsun, yesene.
E koy da diyorum ki kurutmayın şundan diyorum, uğraşmayın diyorum. Ki orada da dayanamıyorum.
Biz seviyoruz canım, haşlarım yerik.
E tam pazarda dolu diyorum, pazardan alsana.
Şaban. Kurusu. Ne oluyor bileyim, böcüklümüş yemin ne zaman kuruttu.
He. Ha.
Ben taze kuruttum, dondurucuya da koydum. Güzelce. Onu da azıcık azıcık haşlar yık yık Şaban'la.
Şaban anne dedi bak yarısı kabuktu diye kabuğu da bildi ama denesi de var canım.
Kabuk çok canım. He, iki pişirim oldu işte.
Dartımız olsa da ölçsek lan kaç kilo çıkacak diye.
Kaç kilo çıkacak? İki kilo çıkacak. Ha, şurada bir kilo, şurada bir kilo. Yeter yeter iki tane pişirim. Geçen sene de üç pişirim mi ne koyduydum.
Hmm.
Da arada pişirdik işte şöyle.
Durma bunun fasulyesi tatlı olacak mı?
Ya pek güzel bir şey vallahi, fıs fıs düdüklü de pişireceğim.
İnsan mı diyorsun? Anne yapandan yapana da fark ediyordur bence ya.
Fış fış fış. Yok ki ne, bu et ne istemiyor, zeytinyağlı olacak.
Vallahi.
Hmm, et ne koymuyorum ben. Yemeklere git eti sevmiyorum hayır.
Ne yemek etim da et yani et ayrı haşla getir ama hmm,
Et, tadını bozuyor ya. He, et etlaş yaptım Şaban'a iki on yedi. Sen hiç yemedin.
tadı bozuluyor.
Et, et var ya, salçanın rengi, yemeğin rengini bomboz ediyor, tadını değiştiriyor.
Ben yemedim. Hmm.
Niyeyse acaba bir daha et haşlayasam da koysam bari. Kavurup koyuyorum, kavurunca da öyle boz. Ben beyaz ediyor ama tadı bozuluyor. Ya, dünkü kuru fasulyemiz çok güzeldi. Dün kuru fasulye pişirdim, pirinç pilav ettim. Şimdi de yoğurt çorbası pişireceğim azıcık. Merciği koydum.
Bugün günlerden yoğurt çorbası mı var menüde?
Ha koydum, haşlanıyor yarıma.
Yoğurt çorbasının yerinde şey ne var?
Kuru fasulyemiz var, pilav var. Onlar yerik, yemeğimiz var. Bu şey yok. Şu dolap poşette.
Bak şimdi ne ördük?
Hı. İyi hadi o zaman içine bakak hele, tek tük içine karışır da.
Hamura doldurmaya gerek yok mu?
Ama yok lan, poşete koyacağız al. Yok yok, hiç şunun içine karışmasın. Ha, hadi o kadar da şu öteki poşete koyak.
İyi mi bu kadar?
Ya. Çok güzel işte, tam iki pişirimlik almışsık ha.
Neyi almışsın?
İki, iki pişirimlik almışsık tam. Ha.
İki pişirimlikle.
He, ne ya? Kaç kişilik? Bir, iki, üç, dört, beş, beş kişilik.
<laughs> Kız öyle öyle mi hesaplıyor?
Altı kişilik ne bir tabağı. Ah.
Bak orada iki dakikada fasulyemizi hallettik. Şimdi sırada ne var?
Fasulyemizi ayıkladık. Sırada zeytinimiz var.
Zeytin.
Zeytin şifalı, şifalı yiyecek. Biz bir de koydan bir taş daha getirek biz.
Vallahi kutur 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 kırıyor. He, bir de taş var ya.
Ne? Şunun üstüne, ha, şunun üstüne koysak su altına gidiyor. Ne altına ayrılsın.
Vallahi bu arada zeytin de yağlıymış.
He.
Ve zeytinin yeşilini alacağım.
He, zeytin yemyeşilini alacaksın. İçinde sarılar olmayacak. Biz bu iri diye aldık da. Hmm. Biz bilmiyoruz. Şöyle yeşiller olacakmış, yemyeşil.
Evet.
Şunlar suya at. Her iki günde bir suyunu değiştireceğim. İki günde. Her gün değiştirirse, her gün de değiştiriyormuş ama musluk suyu olmuyormuş.
Her iki, iki günde bir su mu değişecekmiş? He.
He, beş kilo su alayım var, ondan koyun. Alayım.
Ama çeşme suyu mu olacakmış?
Çeşme suyu olmayacakmış.
İşte ne olacakmış peki?
Adı neyse. Şey suyu olacakmış, hazır su.
İşte oğlum musluk suyu da hazır su olacakmış.
He, hazır su olacak diyor. Hazır su olduğu için inecek.
Hmm, hazır su olduğu için acısını çıkarıyor.
İçinin acısını çıkartıyor. Getir bakayım şu şeyi koy bakayım. He.
Dur.
Kararmasın dedi. Hemen suya koyun diyorlar. Heh. Bu zeytin oldukça aşağı çökermiş. Oldukça aşağı çökermiş. Şimdi yukarı kalkarmış. Daha zeytin acı. Heh. Bunda ne var? İzmirliler asın asın koysun. Bidon bidon. Hı. Hı. Hı.
Vallahi suyumuzu doldurduk.
Hı. Ama çok ezdim ben onu.
<laughs> Annem bazen fıçını çıkarabiliyor.
He, şeyini çıkarttım ya, böyle olmaz. Çağırda kırılmasın. Neyse şunu şöyle atayım.
Bak şu şekilde zeytinlerimizi şöyle de suyumuza dolduruyor.
Hı. Şöyle çatlatacak.
Yani biz bu işi beceriyor bence.
Hızıyla vuruyor. Ha.
Yapıyor abi. Adam yapamaz dedi ama yapıyor.
Niye olmasın he?
Ne? Adam daha diyor ki yapamam, yapamaz, beceremezsiniz.
İç. Zeytin duası okuyacağımız. E, abdest alayım da okuyayım sonra.
Tamam onu o gördü.
Hı, iyi.
Doğ ses çıkmaya başladı.
Kafa çalıştı. Hadi.
Bak kafan çalıştı diye. <laughs> Allah ben sanki kafam çalışmıyor mu ki normalde?
Böyle şeylere çalışıyor. Hı.
Hani biz sen patlatmamız mı yeterli ama yarın çatlayacak abi he.
Bir de çat. Yok ya bir de çatlayacak işte. Çatlıyor. He, aa, aa, şöyle olacak bak bak.
Hmm. İşte onu dozajını dozajını bazen tutturuyor bazen tutturamıyor.
Sen he. He. Ha bir de ne bırak. Sen hızlı vuruyorsun, canını çıkartıyor. Ne oluyor?
Ben mi canı çıkarıyorum?
Ya.
Ama şunlar çok mu yarılmış oluyor acaba?
Yok ama bir şey olmaz. Yiyecek. Dur bak bu sefer böyle olsun.
He.
Çat diye yarılıyor işte.
Ama taşımız bir tane işte.
Ne bak taş lazım oldu görüyor. Kırma, kırma zeytin işte bu kırma diyorlar ya.
Hmm.
Hı.
Bu kırma oluyor ne esasında?
He. Acısı acısı çıkıyor acısı. A, acıymış zeytin.
Acı böyle mi çıkıyormuş böyle şeyini?
Hmm. Suya suya. Üç, her gün de açtıracak işte konu bu. Çatlatıyor. Sen esnaf diyor ki çağırdı annem çıkartacak.
Ne lan çağdan? Ben dedim onu ben.
Çağırdı acı. Sen mi dedin? İyi maşallah.
He.
Çağırdık çıkar mı? Zaten yiyeken çıkıyor. Onu çıkartıyorlar da içine şey dolduruyorlar ya. Biber biber de koyuyorlar içine.
Hmm. İnce şöyle kıl biber sokuyorlar içine. Kırmızı kırmızı.
Ee, kırmızı biber. Ee, anlayınca.
Millet neyin ne içine yapacağını şekil oldu iyice.
Parasını fazla alacak. Uğrayacağım. Sade yiyek. Bu da yeşil oluyor.
Hani yağsı bunu nasıl çıkıyor ki?
Değil mi? Makineye veriyorlar işte.
Vallahi.
Ya yıkıyorlar şu makineye makine sıkıyor işte. Hani biz nasıl üzümün suyunu çıkartıyor. Bu da sulu Mevlam.
Şöyle baktılar ki yağlı oldular anladılar la bunu.
Zeytinde zeytin şifa. Zeytinin çok ömrü varmış ağacı. altmış sene ömrü varmış.
Ne diyorsun sen?
Ya. Bir tane İzmir'den zeytin tarlası alak. Öyle şeyler çavaslanmıyor. Heh.
Hı?
Aslında bir de Egeli kız alacak İzmirli.
Niye?
Oralar becerikli oluyor. Kadınlar çalışkan oluyor. Bak incir to şey topluyorlar, incir topluyorlar, reçel yapıyorlar. Zeytin topluyorlar, zeytinyağı yapıyorlar. Heh. Öyle o sosyete değil İzmir'in kızları.
Anne sen bence yanlış biliyorsun.
Ya gerçek diyorum sosyete değil.
Ya İzmir'in kızlarının şarkısı bile var. Nasıl sosyete hali ya?
Niye?
Allah Allah.
Analarım çalışkan o zaman.
Bence Aydın Maydın var. Aydın, Muğla diye.
Ne ya? E oralar gezek de bulak lan.
Vallahi di.
Ha oralar.
Gezerek, gezerek bulup da evlenebilir miyim?
Bu he ne ya? Karşımıza biri çıkar.
Bak.
Ha. Gidek, gidek de bulak. İzmir tarafına gidecek gezmeye. Bir de oraya, İzmir'in kızlar güzel olur ama.
Ve İzmir'in kızları çoktur nazları.
He. O nazlı mı oluyorlar?
Ne?
İyi maşallah. Tepemizden aşır işte bilmez dersin ya.
Nereye gitti kız?
Heh. Şu aşağıda komşu ne diyorlar?
Bu, bu arada var ya bizim zeytinyağı, şey zeytinimiz çok yağlıymış ha. Ya da herkesin gibi böyle oluyor.
He su.
Biz ilk defa yaptık da.
He canım böyle.
Ben var ya bunu satanlar, bunu satıp da alanları çok merak ediyorum. Ne örüyorlar bu zeytinlerine yeşil yeşildi. Meğer böyle kuruyorlarmış.
Ya bunlar kaç bidon kuruyorlar adamlar kış boyu yiyorlar.
Sen merak ediyordun. Hmm.
Vay ekmeğine zeytin yenir ne ki?
Ne diyor?
E, millet katık mı arayacak ya?
Ekmeğine zeytin yenir, ekmeğine. Ha. İyi oldu. Adı neyse. Peygamber Efendimiz ekmeğine sirke yermiş, sirke suyu.
Ne diyorsun?
Ya sirkeyi de sulandırırmış, banaklarmış. Şimdi yiyecek dolu, yiyecek.
Vallahi Allah var ya, aşağıdaki komşuya sabır versin diyeceğim de ama he, yengem şu an evde değil.
Aşağıda komşunun çol çocuğu yok, tek başına yaşıyor.
Sabahlar yürüyüşe gidiyor, ondan başladık.
Kaldı mı yürüyüş?
Normal yok, sabah gidiyor.
Avra.
Normalde biz akşamları yapardık da akşam rahatsız etmeyek dedik.
Avra bir kere. Akşam olmaz canım.
He, sabah yürüyüşe gittiği için yapak dedik.
Heh. Oo iyi çatırdı. Ben şu taşmasa kırılır diye korkuyorum.
Vallahi. Çünkü şu bidon eski bidon var ya, bidon eski kaç yıllıksa.
Başka kapak getireyim mi? Salak mısın ne ya? Bidon eski besi. Taze bidon bu.
E nasıl taze bidon?
İçinde, içinde şey bir kapak daha getireyim dur. Bidon eski. Sen eskisin. Zaten.
Ya bidon yeni olsa şu kapak şunu tutardı.
Yeni olur yine de örtülmez. Ah. Bir de şunu ölç bakayım.
Almaz abi, yeni bidon almaz. Gelir şuradan şunu kuracak, yeni bidon almaz.
İyi bidon. Bidon evde dolu, bidon evde dolu. Ah. Bir de şunu ölç bakayım ha. Bidonlar dolu da şey kapaklar. Heh.
<laughs>
Böyle bidonlar. Ha, tamam gördü oldu. Hadi bismillah.
Tamam.
Bu sefer zeytinimiz bu kadar oldu. Gel sefer üç dört bidon kurak.
<laughs>
Ha, haftaya bak ağır olursa bir de siyah zeytin alayım nasılsa.
Aynen.
Onu tarifi de alacağım böyle ne yapacağız?
Bu kaç gün böyle bekleyeceksin?
Birer tane de çocuklara kurak.
Ne?
Birer tane de gelinlere kurak.
Tamam.
Varsın gitsinler. Yeşil zeytin güzel olur.
Hı.
Hadi. Bize afiyet olsun. Hepinize şifa olsun. Zeytinin şeyini de okuyacağım.
Zeytin duamızı okuyacak.
Duasını da okuyacağım. Hadi.